Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bazı arkadaşlar arıyorlar. Adil Bey veya Adil abi, ben Tayland'da yaşamak istiyorum. Hangi bölgede yaşamı tavsiye edersiniz? Yani şimdi benim e, size bel, belli bir böyle, bölge e, tavsiye etmem e, doğru olmaz. Çünkü o sizin yaşantınızla alakalı. Yani hangi tarz yaşantı sürecekseniz onunla alakalı. Tayland'ı şöyle bir göz önüne getirdiğimiz zaman ben aynı Türkiye gibi, yani coğrafi açısından. Tabii ki Tayland'da altı farklı bölge var ama buranın dört bölgesi, ana dört bölgesini ben size anlatayım. Hangi tarz bir yaşantı e, sürmek istiyorsanız e, tabii ki e, o bölgeyi seçersiniz. Yani şöyle söyleyeyim, bölge derken örneğin Karadeniz bölgesi farklı bir yaşam tarzı, farklı bir kültür, yemekler farklı değil mi? İnsanları biraz daha farklı. Veya bir Doğu Anadolu'ya giderseniz oranın yemek kültürü daha farklı, yaşam tarzı farklı, doğa tabiatı farklı. E bir Trakya, Trakya bölgesine giderseniz daha farklı. İç Anadolu bölgesine giderseniz daha farklı. E, tabii ki bir e, Ege veya Akdeniz'e giderseniz oradaki yaşam tarzları biraz daha farklı. Ve şimdi Tayland'da hemen hemen üç aşağı beş yukarı aynısı. Ben sizlere bu dört bölgenin özelliklerini anlatayım. Tabii ki siz de hangi şartlarda ve hangi koşullarda yaşamak istiyorsanız o bölgeyi seçin derim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sizlere tavsiyem, eğer farklı bir ülkede yaşamak istiyorsanız öncelikle o ülkeyi araştırın. Yani gideceğiniz ülkenin hangi bölümde, hangi tarz, hangi bir şekilde yaşamak istiyorsanız önce araştırın. Yani yemek kültüründen alın, insanların e, mantalitesini alın, o bölgenin coğrafi bakımdan nasıl bir yaşam tarzı olduğuna bakın. Çünkü bazı arkadaşlar direkt böyle geliyorlar. E, maalesef büyük bir hayal kırıklığıyla e, geri dönüyorlar. E, ve ellerindekini, avuçlarındakini çoğu kaybedenler çok gördüm. Yalnız böyle yapmayın. Gelin en azından bir iki ay kalacağınız bölgeyi bir seçin. Ondan sonra yerleşin. Çünkü yerleştikten sonra çoğu şeylerinizi kaybediyorsunuz. Evet. Şimdi ben size Tayland'ın dört ana bölgesinde, yani bölge bölge yaşayabileceğiniz yerleri anlatayım. Ona göre hangisi size uyarsa orayı seçin diyorum. Öncelikle Isan bölgesinden başlayacağım. Yani Kuzeydoğu bölgesi. E, genellikle e, Tayland'a veya Pattaya'ya gelen arkadaşlar Isan bölgesini çok duymuşlardır. Çünkü bu Pattaya'da çalışanların, bilhassa kızların yüzde doksan beşi Isan bölgesinden gelir. Çünkü o tarafta bir şey yoktur.
Yani bir fabrika veya büyük bir iş sahası yoktur. Sadece tarımla alakalı olduğu için herkesin karnı doymaz. Onun için Isan bölgesindeki çalışan insanlar genellikle Pattaya gelir. Genellikle genç kızlar da. Bir de şöyle, Isan bölgesi aynı bizim Güneydoğu Anadolu bölgesini anladı, andırır. Çünkü oralarda pek bir iş sahası yoktur. Yani fabrikalar genellikle işte hep iç bölgede olduğu için o bölgeler biraz mahrumdur. İşte Isan bölgesi de öyle ve Isan bölgesinde de kendi dillerini konuşurlar. İsanca dilidir ya, bu zaten Laosçadır. O yüzden o bölgede oralarda kaldığınızda zaten orada zaman geçirme şansınız yok ve yaşamanız da çok zor. Çünkü dediğim gibi iş sahası yok. Benim bir sürü videolarım var. Mesela Buriram tarafına falan gittim bundan işte bir buçuk iki ay önce. Yani karanlık, yani güneş battıktan sonra dışarıda bir şey bulamazsınız arkadaşlar. Yani her yer kapanır, tamamen herkes evine çekilir. Yani oralarda zaman geçirmeniz çok zor. Yani Isan bölgesinde. Ha, insanları çok iyi, şeker insanlardır. Çok tatlı bir halkı var. Ama tabii ki yani zaman geçirme açısından veya yani oralarda yaşam açısından çok zorlanırsınız. Ama böyle benim gibi birkaç günlüğüne gezmeye gidip görmek isterseniz mükemmel yerler, mükemmel insanlar. Ama yaşam açısından biraz zordur. Yani dediğim gibi tabii ki sonuçta karar sizin. Yani Isan bölgesinde fazla anlatacak bir şey yok. Yani öyle çok büyük bir iş sahası olmadığı için orada sadece pirinç ve tarımdır. O da zaten herkese yeterli olmadığı için Isan bölgesinin halkı da zaten genellikle hep bu Pattaya veya farklı yerlere çalışmaya gidiyorlar. Yani daha doğrusu kendi ülkelerinde gurbeti yaşayan bir toplum diyeyim. Gelelim Tayland'ın kuzeyine. Tayland'ın kuzeyi yani Chiang Mai, Chiang Rai, Tak, Uttaradit, Sukhothai dediğimiz bölge aynı bizim Karadeniz'i andırıyor. Nasıl ki bizim Karadeniz'de böyle ormanlık, dağlık, böyle şelaleler, yeşil yaylalar falan varsa işte bu kuzey dediğimiz Chiang Mai, Chiang Rai tarafı da aynen öyle. Zaten Tayland'ın en yüksek dağı olan Doi Inthanon dağı oradadır. iki bin altı yüz elli metre civarında olmasa gerek. İki defa gittim. Arabayla gitmiştim. Böyle döne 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 çıktık. Tayland'ın en soğuk bölgesi orasıdır. Yani en soğuk derken tabii ki bir eksi olup da kar falan yağmıyor ama bazen bir, iki veya sıfır düştü de oluyor. Zannediyorum bazen bazen eksilere düştüğü anda oluyor diyen arkadaşlar var ama ben görmedim. Yani bazen böyle kazak ve ceketsiz yani oturamayacağınız bir yer. Ha, her zaman mı değil ama bazı zamanlarda soğuk olduğu da yani var biliyoruz. Çünkü yani sonuçta e, kuzey ve en yüksek yerler. Şimdi buralarda Turistik e, açıdan falan mükemmel yer arkadaşlar. Eğer bir turist gezmek için falan gidecek, yani turistik e, açıdan gidecekseniz bir sıkıntı olmaz. Ha, yaşamak için tabii ki yaşayan kalan arkadaşlar var. Orada biraz daha yabancılar çok olduğu için yani Isan bölgesinden daha avantajlı orada kalmak. Çünkü e, turistler çok o bölgede. Yani bu Chiang Mai, Chiang Mai bölgesinde yabancı turist çok ama Isan bölgesinde o kadar yok. Orada tabii ki kalabilirsin ama tabii ki hangi şartlarda o da size bağlı. Yani sonuçta eğer öyle bir Karadeniz gibi bir yerde yaşamak istiyorsanız gidebileceğiniz en güzel yerler oraları. Zaten bu Pattaya'ya gelenler bilir. Bu Pattaya'da işte bileklik, böyle örmeli şapkalar, takı kolye satanların hepsi genellikle o bölgeden gelirler. Çünkü orada biraz daha el işleri falan biraz daha ağırlıktadır bu Chiang Mai tarafında. Ama tabii ki ben bir güzel bir doğa harikası, güzel yerler göreyim diyorsanız yani kesinlikle o Chiang Mai veya Chiang Rai tarafına gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten mükemmel görülmeye değer, yer, değer yerler. Yani aynı dediğim gibi aynı bizim Karadeniz bölgesi gibi böyle ormanlık, şelalelerin aktığı yerde mükemmel böyle tabiat, kültür parkları falan var ki yani müthiş derecede güzel yerler. Yani kuzeyde böyle. Gel gelelim Tayland'ın güneyine. Tayland'ın güneyi aynı bizim Ege bölgesi gibi veya Akde, Akdeniz bölgesi gibi. Evet. <laughs> Bir ara karıştırın zannettim, yok. Bizim Ege ile Akdeniz yani e, deniz, kumsalın, sahilin olduğu yerdir. Mesela işte bu Phuket tarafı, Krabi tarafı, bu taraf e, güneydir. Burası zaten e, Phuket dediğiniz zaman Tayland'ın en ünlü şehirlerinden birisi, turistik yer. Yalnız şu var, e, tabii ki deniz kum var. Yalnız e, biliyorsunuz Tayland'da e, sekiz milyona yakın bir Müslüman topluluğu var ve Müslümanların genellikle geneli güneyde kalır. Yani bizim bu dediğimiz e, Patani var, Yala, Narattivat o bölümlerde. Orası da Müslümanların genellikle ağırlıkla kaldığı yer, zaten yüzde sekseni Male diye geçer. Yani Malezya ve bunlar Male dilini konuşurlar. Yani Malezyaca konuşurlar. Yani sonuçta onlar da güneyde kalıyorlar. Ama şu var ki bazı arkadaşlar o bölgeyi te- tercih ediyorlar. Abi diyorlar o tarafta Müslüman varmış, biz de Müslümanız, daha iyi anlaşırız. Tabii ki gayet normal. Ha, çok giden arkadaşlar da oldu o tarafa. Benim tanıdığım yabancı Arap arkadaşlar falan da var. Ya orası biraz daha farklı tabii, tabii ki. Ha, şu var. Orada Müslüman yani güneyde, yalnız şu güneyin dedim ya, Phuket falan tabii ki Müslümanlar çok da e, yabancı turistler de var. Emme ve lakin bu e, Patani, Yala ve Narattivat oralar şöyle biraz daha olaylı yerler. Mesela o Patani de genellikle Bu yani aşırı İslamcı dedikleri e, terör örgütleri, yani öyle nitelendiriyorlar. Şimdi ben öyle bir şey kelime kullanmayayım da şimdi bazı arkadaşlar hemen Müslümanları terörle ilgilendirdi diyecekler. Çünkü bazıları bazı lafı bazı farklı yerlerinden anlıyorlar. O bölgede biraz olaylar oluyor. Yani ayrılıkçı e, İslamcı terör örgütü diyorlar. Çoğu zaman polisle karşı karşıya geldikleri e, anlar oluyor. Tabii ki o sizi ilgilendiren bir konu değil sonuçta. Çünkü o onların kendi iş sorunu ama o tarafta yaşamak isterseniz de yaşayabilirseniz. Yalnız şunu söyleyeyim. E, Tayland'ın güneyi genellikle Phuket tarafı veya tarafı biraz daha pahalı. Yani bizim bu Pattaya bölgesine veya diğer bölgelere nazaran biraz daha e, pahalı. Ha, o tarafta yaşayanlar var mı? E, tabii ki var. Yani e, yok yok değil. Yani demek istediğim, size coğrafi açıdan bir bilgi de vereyim. Müslümanların ağırlıkta zaten Malay dilini konuşanlar, yani Malezyaca yüzde seksenine tabir eder bu üç şehirde. Ve bu Phuket, Krabi Tayland'ın en güzel sahil ve sularına sahiptir. Biraz da o Krabi adaları falan böyle görürsünüz. Böyle turkuaz su falan vardır. Aynı Phuket gibidir. Yani Phuket'in tamam adı çıkmıştır bir Phuket adası olarak ama yani Krabi'nin sahilleri inanın yani Phuket'in tabii ki bir Koh Phi Phi veya James Bond adası hariç, yani Krabi'nin diğer sahilleri zaten birbirine çok yakın olduğu için birbirine bağlıdır. O yüzden yani güneye giderseniz de pişman olmazsınız. Hem zaman geçirme açısından da iyi olur. Çünkü yani yabancı turistlerin gittiği yer. Biraz da tabii ki biraz da muhafazakar arkadaşlar biraz daha güneye doğru yönlenebilirler. Çünkü en azından orada anlaşması daha iyi. Bir de bazı işte soruyorlar, abi o tarafta Müslüman çokmuş, o taraftaki bayanlar biraz daha sadık mıdır? Evet. Çünkü o taraftaki kızların yüzde sekseni tam orijinal Taylandlı değiller. Malezya asıllıklar oldukları için. Yani bir e, Isan bölgesinin kızı gibi değiller. Onlar biraz daha sadık. Tanıdığım çok Arap arkadaşlarım var. O tarafa gidip oradan evlendiler ve orada yaşayanlar çok. Ama tabii ki bu şartlarda yaşamak isteyen veya işte kendi öz kültürümden veya dinimden olsun derseniz, yani size tavsiyem e, güneye gidin. Yani o işte Patani, Yala, Narattivat çok iyi insanlar. İnanın eğer bir de zaten sizin Müslüman olduğunuzu bilirlerse, ki ben iki defa gittim o bölgeye. Yani Müslüman olduğunuzu bilirlerse gerçekten size çok iyi davranıyorlar. Çok rahat edersiniz diyeyim. Yani genellikle güney bölgesi de böyle. Evet, şimdi gelelim Tayland'ın orta bölümüne. Dedim ya, Tayland aynı bizim e, Türk coğrafi bakımdan, bakımdan Türkiye'yi e, andırıyor. Bangkok ve bu çevreleri. Yani şöyle e, şöyle görelim. Bangkok bir İstanbul.
İş sahasının olduğu yer. İşte büyük fabrikalar genellikle bu bölgede ve gene bilirsiniz bu Türkiye'de Körfez'dedir. Yani işte bu Kocaeli bölgesinde fabrikalar. Burası da aynı. İşte bu Bangkok Chonburi'den başlar. Chonburi, Lam Chabang, işte Pattaya, Sattahip, ondan sonra Rayong aşağı inerler. Nasıl ki o Körfez'de tüm fabrikaların hepsi Kocaeli ve o bölgelere yapıldıysa buradaki fabrikaların hepsi de aynı bu bölgelerdedir. Çünkü burası bir liman bölgesi olduğu için, yani Tayland'ın en büyük limanlarından birisi zaten Lam Chabang'dır. Dünyanın her ülkesinden gelen gemiler orada yüklenir veya boşalır. Onun için yani aynı bizim Türkiye'yi andırıyor dememin sebebi ondan dolayı. Eğer iş için gelecekseniz veya zaman geçireyim büyük şehir olursun diyorsanız e, tabii ki e, yani Bangkok ve çevresi derim. Zaten e, burada iş e, iş e, iş alanı dediğin zaman yanlış anlaşılmasın. E, burada yabancılar çalışamıyor. Yani çalışma açısından değil, sadece yani bir coğrafi bakımdan söylüyorum. Çünkü burada yabancılar öyle fabrikadaymış, inşaattaymış, çalışamıyorlar. Yabancılar ha ne olur? İşte bir İngilizce öğretmenliği yapar veya kendilerine iş yeri açarlar. E, onların da bazı şartları var zaten, e, kanalımda var. Yani demek istediğim Tayland aynı bizim Türkiye'deki işleyiş şekli gibi. İşte iş yerlerinin olduğu yer. Ha, tabii ki Bangkok gelip de <laughs> Bangkok'a yüz kırk kilometre olan dünyaca ünlü yani Pattaya'yı, yazı gözüküyor mu? Gözüküyor hemen geminin üzerinde. Yani Pattaya'yı anlatmadan olmaz. Çünkü sonuçta Pattaya dünyanın eğlence merkezi. Zaten eğer eğlenceyi seviyorsanız, yani diskoları, barları, gece hayatını, yani eğlenmeyi seviyorsanız hiç tartışılmaz kesinlikle Pattaya. Ha, çalışmak için değil, tatil yapmak için. Ha, çalışmak için nasıl olur? Kendi iş yerinizi açarsınız, çalışabilirsiniz ama dediğim gibi öyle fabrika falan yok. Yani şimdi bazı arkadaşlar diyor ya orada iş sahası çokmuş fabrika falan da yabancılar öyle bir yerde çalışamıyorlar. İşte evet arkadaşlar, yani üç aşağı beş yukarı e, Tayland'da nasıl diyeyim yani gelmek, yerleşmek isteyen arkadaşlar işte bu şartları göz önünde bulundurarak, ha ben böyle küçük bir ip ucu verdim. Ama dediğim gibi eğer ki kesinlikle bir Tayland'da yaşamak istiyorsanız gelin bu yerleri görün. Ben size o bölgelerle ve işleyiş şartıyla oranın kültürleriyle bir bilgi verdim. Ama siz yine de gelin kendi gözünüzle birkaç ay gezin, görün, ondan sonra kararınızı verin. Yani ben size bir ön ayak olmuşum gibisinden. Yalnız benim dememle e, sakın ha gelmeyin, e, sonuçta Adil abi yaktın bizi demeyin. Ha, değil mi? Yani ne olur ne olmaz. Çünkü ben e, küçük bir şey anlatıyorum.
<laughs> Ya buradaki fiyatlarla bizim Türkiye'deki fiyatlarla bir kıyaslıyorum. Zaten yeni bir fiyat videosu çekeceğim de yani her şeyle alakalı. Adam beni Türk düşmanı ilan ediyor ya. Diye sen Türk düşmanısın diye. Niye? Ülkeyi karalıyorsun. Düşünebiliyor musun? Ya böyle bir zihniyet olduğu için. Yani ben size şurası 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 diyorum. Yani bana bana inanarak da gelmeyin. Siz gelin önce bir gözünüzle görün. Ondan sonra gelin yerleşin. Ha. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir, Tayland'da yaşanır mı? Yaşanır. Hem de mükemmel yaşarsınız. Tayland Türkiye'den ucuz mu? Asla Türkiye'den ucuz değil. Bakın bunu üstüne basa basa söylüyorum. O internette anlatılanlara, yok efendim Tayland'da bir, bir dolara sınırsız yemek yiyorsun. Yok beş dolara günlük geçimimi sağlıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle inanmayın. Gelirsiniz ortada affedersiniz sap gibi kalırsınız. Yok efendim Tayland'da on dolara on beş dolara lüks hayat, lüks yaşam, kesinlikle buna inanarak buraya gelirseniz çok perişan olursunuz. Size bir abi bir dost tavsiyesi. Tayland yani öyle ucuz bir yer değil. Bir Avrupa ülkesi olmuş olsa gidersiniz sağa solda çalışma imkanlarınız var. Tayland'da o çalışma imkanınız da yok. Onun için gelip de burada per perişan olmayın derim. Seçiminizi iyi yapın. Tayland'da yaşamak için bak yine her zaman söylüyorum. Paranız varsa Tayland'da yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Paranız yoksa Tayland'da yaşamıyorsun. Onun için e, bazı arkadaşlar gelip çok perişan oluyorlar. Üzülüyorum. O yüzden tamam, ben videoyu pek fazla uzatmayayım. Ben zan, e, sanıyorsam zaten diyeceklerimin hepsini söyledim ve anlatacaklarımı anladım. Zaten anlayan arkadaşlar zaten anladı. Anlamayan da e, sağ olsun. Yani anlayana sivrisinek saz derler. E, değil mi? Anlamayana da boş ver. Ne yaparsak yapalım. Evet arkadaşlar işte durum böyle. Yani Tayland çok ucuz. Yaşama şartları falan çok iyi diye pek aldanmayın. Yaşama şartları iyi. Paranız olduğu sürece yaşama şartları çok iyi. Ona göre. Evet, benden size bir dost, bir abi tavsiyesi. Hesabınızı, kitabınızı yapın. Tayland'a öyle gelin diyorum. Evet arkadaşlar, daha güzel, daha farklı, daha enteresan videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.